Herkese selamlar. Sasa Polyester Sanayi A Ş hisse senedinin teknik analizle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bir zamanlar Sasa Polyester için Sasa'sı olanın tasası olmaz diyorlardı. Şurası şu anki bölündükten sonraki fiyatı seksen iki yirmi. Bölünmeden önceki fiyatı bu görmüş olduğunuz yüksek yer yüz doksanlarda arkadaşlar. Bakın. Kağıt başlamış olduğu nokta şu on altılardan itibaren baz alsak baktığımızda yüzde üç yüz yetmiş oranında bir kar vermiş. Fakat yüzde üç yüz yetmiş gidene kadar şu bölgelerden kimse almayıp bakın şöyle şu anki çizeceğim yerlerden küçük yatırımcı aldı. Buralarda defalarca söyledik. Bakın bu Sabancı Holding'in şirket değerinin de üstüne çıktı dediğimizde boş ver, herkes bildiğini yapsın. Sasası olanın tasası olmaz dediler. Evet arkadaşlar. Şimdi Sasa iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte açıklamış olduğu yedi yüz dört milyon yüz bin T L'lik bir zarar var. Fiyat kazanç oranı altmış yedi kırk üç, piyasa bölü defter değeri ise on yedi nokta sıfır üç. Şimdi şirketin yapmış olduğu teknik grafiğe göre bakıyoruz. Temki söylemiş olduklarım temel analiz için geçerliydi. Biz şu anda kağıdın dediğimiz gibi tekniğine bakacağız. Şuradan bir mıknatısımızı açalım. Bakın. Şurada görmüş olduğunuz bir düşüş formasyonu var. Ne demiştik? Daha önceki tüm videolarımda düşen trend, çıkan trend. Bakın düşen trend hala devam ediyor. Şuradaki yapmış olduğu hareketler ise bakın buradaki bir destek bölgesi var. Bakın şu. Desteği almış olduğu bölge burası arkadaşlar. elli dört otuzlar. Bakın seksen iki yirmi bölündükten sonraki fiyatından sonra aşağı yönlü yapmış olduğu hareketlerde dönmüş olduğu noktaları da göstereyim. Bakın burada daha önceki çıkış trendi var. Bak şu bölge. Buradan çıktıktan sonra bakın seksen iki. Ben size şöyle söyleyeyim. yüz doksan diyeyim, daha iyi anlarsınız.
Veya seksen iki. seksen ikilerden aşağılara otuz sekiz liralara kadar düşüp buradan elli dört tekrar otuz sekiz elli dört arası alıp alış satış yaptırıyor. Ve sonrasında düşen trendin ikinci ayağını oluşturup tekrar elli dörtlere çekilip ve ondan sonra üçüncü ayağını oluşturuyor. Şimdi bu saatten sonra ne yapacağız dersek teknik olarak konuşacağım. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Burada al, sat ya da tut tavsiyesi hiçbir şekilde vermiyorum arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyeyim. Burada yapmış olduğum teknik analiz bir teori çalışmasıdır. Benim kendi çalışmamdır. Doğru olacak, doğru netice doğuracak diye hiçbir kaide yok. Bunu da özellikle söylemiş oluyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi başlayabiliriz. Baktığımızda şu görmüş olduğunuz şu mıknatısı bir kapatalım. Destek ile düşen trend tekrar test edilebilir. Tekrar desteğe gelir. Bakın tekrar test edilebilir. Buradan tekrar geldikten sonra ya yukarı kırar. Bakın şu şekilde ya buradan yukarı kırar ya da buradan otuz sekiz seksenlere kadar çatır çatır düşer. Bunun düşüp düşmeyeceğini nasıl anlarız? Bakın şimdi BIST otuz, BIST yüz bunların tamamı bakın sizler de biliyorsunuz beş bin yedi yüzlerden dört bin dört yüzlere kadar düşen bir endeks vardı. BIST yüz endeksi vardı. BIST yüz endeksi dört bin dört yüzlerden hareketine başlayıp yedi bin sekiz yüzlere kadar hızlı bir şekilde bir hareket etti. Bunun elbet bir düzeltmesi olacak. Düzeltmesiyle beraber bugün normal şartlarda yüzde on beş bir düzeltme yapmış olsa desek ki yapması gerekir mi? Evet, bence gerekir. Çünkü neden? yedi bin sekiz yüze kadar gitmiş bir endeks var. Bakın buradan yüzde on beş hesapladığımızda şurası kırk altı. E bunun altında yüzde yirmi yedi yirmi dokuz dediğimizde otuz sekiz doksan tekrar geri gelebileceği şuradaki otuz sekiz seksenlik bölgelere kadar geri çekilebilir. Bakın çekilmeyecek diye bir şey yok. Ben burada çekilecek diye de iddia etmiyorum. Sadece endeks düzeltme yaparsa ki yapacak bir yerde buradan benim beklemiş olduğum yedi bin dokuz yüz elli sekiz bin bölgesi. Zaten şu anda bugünkü yapmış olduğu düşüş hareketiyle bir kuvvetsizlik var endekste. Bugün itibaren de başlamış olabilir. Bakın buranın eğer kırılmasıyla aşağı yönlü geleceği otuz sekiz seksenlere kadar gelebilir. Ha yok, kırılmadı. Kırılmadıysa burada şu görmüş olduğunuz, bakın şuraya da çizeyim.
Şu görmüş olduğunuz yuvarlak içindeki test bir. Düşüş hareketinin başlamış olduğu nokta. Bakın bu iki. Bakın bu üç. Ne diyor bize burada? Evet, burada bir düşüş trend formasyonu olduğunu şu an burada teknik olarak kabul ediyor. Tekrar bakın desteği çekiliyor. Bakın burada destek çekilip aynı şekilde yukarı yönlü hareket ediyor. Aynı şekilde ya buranın şu görmüş olduğunuz alan devamlı işlenip buradan yukarıya hareket edecek ya da endeksle beraber ya buralardan ya da buralardan şu görmüş olduğunuz, bakın orayı da çizeyim, ya da buralardan aşağı yönlü bir hareket yapıp buradan aşağı kadar tekrar getirecekler. Yani getirebilirler diyeyim. Bizler bunun önlemini almak zorundayız. Eğer paranızın tamamıyla işte Sasa polyester çok ucuz kaldı, elli dört lira otuz kuruş şu an e, desteğine kadar çekildi, buradan tekrardan alış satış fırsatı verecek diye eğer hesaplarsanız kağıdı buradan bir patır patır getirirler aşağı. O zaman hayatınızın en büyük belki zararını etmiş olacaksınız. Bu buraya geldiyse ha, illa almak mı istiyorsun? Al kardeşim. Buradan paranı ona böl, yirmiye böl. Buradan tepe tepe yukarı mı gitti? Bırak gitsin. Gitsin. Ama önemli olan senin elindeki sermayen olan paranın yüzde atıyorum. Sen paranın yüzde yüzünü buradan aldın. Buradan almış olduktan sonra aşağı yüzde on kaybettin. yüz bin lira paranı burada doksan bin liraya haline geldikten sonra hatta ve hatta temin burada yüzde otuza yakın bir marj var demiştik. Paranın yüzde otuzunu burada kaybedersin. Ve sonra bakın buradaki şöyle yapalım. Biraz ekranı şey yapayım. Şurada görmüş olduğunuz düşen trende onay vermiş. Buradan aşağıda gelirse aynı şekilde şuradaki dolaşacağı, hareket edeceği yani işleyeceği bölgeyi aynı şekilde bakın arkadaşlar buradan aşağı düşürerek de yapabilir. Gelir bekler, gelir bekler. Aynı şekilde şurada bir test eder, tekrar aşağı gelir. Gelir ve bundan sonra yukarı yönlü hareket eder. Buranın daralma bölgesi de Ağustos iki bin yirmi dört. Beklerim derseniz sıkıntı yok. Bu kağıt hiç mi gitmeyecek? Yok, evet gidecek. Gidecek. Ama şu anda piyasa eder fiyatının üstünde işlem görüyor. Bakın ben bunu söylemeye çalışıyorum. Bana Sasa Polyester'le ilgili tanıdığım birçok arkadaşım bir video analizi çekmemi istediler. Bunu da yapmamın sebebi bu. Yani uzak durmalarını defalarca söyledim. Bakın ben her videomda destek ve direncin çıkış ve düşüş trendlerinin önemini her videomda anlattım. İsterseniz geçmişte Sasa'nın buradan seksen iki liraya kadar çıkmış olduğu, yapmış olduğu hareketinde ben size nereden satacağınızı çatır çatır göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Sasa'nın başlamış olduğu bölge. Biz de demiştik çıkış trendi. Hay hay hemen çizelim.
Şurada bakın. Şurası birinci bölge. Bakın. Evet, aynı şekilde çıkış trendi, öyle değil mi? Bakın çıkış trenden aşağı sarkan bir yol yok. Olmuş olsa satacağız demiştik. Öyle değil mi arkadaşlar? Ne demiştik? Çıkış trendiyle fiyat hareketleri birbirinden uzaklaştıktan sonra ya yeni bir trend çizeceğiz ya da şöyle bakın şurada yapmış zaten. Şurada görmüş olduğu otuz sekiz seksenlerde bakın burada defalarca test etmiş. Ama ne yapıyor? Çıkış trendiyle fiyat hareketleri birbirlerinden uzak olduğu için bakın konsolide ediliyor. Direnç gösteriliyor, direnç gösteriliyor ve geliyor. Desteğe yaklaştı. Buradan yukarı yönlü hareket etmiş. Ve şimdi burada ne yapmak lazım? Ne demiştik? Fiyatlarla çıkış trendi birbirinden eğer ayrıldıysa yeni bir trend çizeriz. Buyurun yeni bir trend çizelim. Bakın burada çok ayrılmış olduğu bölge. Gördünüz mü? Aradaki şu açıyı bakın şuradaki fark. Bakın şuradaki farkı görüyorsunuz öyle değil mi? Bakın her iki trendin içindeki arasındaki farkı görüyorsunuz. Alın buraya da bir kırmızı yapalım. Bakın aradaki mesafeyi görüyorsunuz öyle değil mi? Eğer buradaki trendi beklemiş olsaydınız şu aradaki bakın şuraya bir temizleyeyim ben. Şöyle şunu da bir temizleyeyim. Aradaki marja bakalım hep birlikte. Baktığınızda eğer şöyle yaklaşık yüzde kırklık bir alım satımdaki bir fark var. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ne demiştik? Çıkış trendiyle fiyat hareketleri birbirlerinden uzaklaştıktan sonra yeni bir trend çizeriz. Bakın çizdiniz. Aynı şekilde şirketin eder fiyatının çok ve çok üstüne geldiği için ben şahsen bunu şuralarda satardım. Ben buralarda satarım. Çünkü bakın çok dik bir şekilde yukarı çıkıyor. Eğer bu dik yukarı çıkıyorsa artık bunun dik bir düşüşü olacak anlamına gelir. Bakın burada size şu görmüş olduğunuz çıkış trendinin bakın taban taban aşağı götürüyor. Bakın sizi çıkış trendinden sonra satış fırsatı dahi vermiyor. Bakın ne demiştik? Kırıldıktan sonra bakın burada kırılıyor ama bir taban yapıyor. Bir sabah kalktınız hop SASA taban. Tabandan hisse senedi satamıyorsunuz. Hop bakın burada ikinci taban. Bundan sonra bir hareket içerisine giriyor.
Burada şu dik gidişten sonra bakın size satış fırsatı bile vermiyor arkadaşlar. O yüzden yapmanız gereken teknik analizlerde hiçbir zaman için bir hisse senedini yukarıdan almayacaksınız. Aşağıdan alacaksın. Gitmiyor mu? Gitmesin. Yeter ki bizim için önemli olan şirket borsa eder fiyatı yüksek olmasın. Devamlı açıklamış olduğu bilançolarda karları güzel gelsin. Ama kağıt gitmesin, önemli değil. Elbet gidecek. Bakın tekrar söylüyorum, elbet gidecek. Sabancı Holding'de gördünüz. Akbank'ta gördünüz. Tüpraş'ta gördünüz. Kartonsa'da gördünüz. Bakın bu saymış oldum. Ee, Koç Holding'de gördünüz. Bu saymış olduğum kağıtların tamamını ben yapmış olduğum analiz eğitim videolarımda ve yapmış olduğum eğitim videolarının haricindeki teknik analiz videolarında defalarca gideceği hedefleri söyledim. Aynı şekilde gübre fabrikaları. Evet gitmedi, gitmedi. Önemli olan açıklayacağı karlardı. Bazı şirketler vardır. Karlarını zarar olarak gösterir veya zarar etmiş olur. Bize açıklanmış olan bilançoya göre zarar ettiğini gösterir. Ama teknik olarak baktığında çok diptedir. Bu kağıt ona karşılık daha aşağı inmez. Yukarı yönlü hareket eder arkadaşlar. O yüzden sabırlı olun. Sadece sabırlı olun. Evet. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.